Efendim AK Parti Çankaya İlçe Başkanı ve iş adamı Sayın Ali Güven konuğumuz. Sayın Güven'le birlikte iç siyaset konuşmayacağız bugün. Konumuz enerji, görüntülerden de anladığınız üzere. Türkiye'nin enerji güvenliği ve sektörde yaşanan gelişmeleri, altyapı çalışmalarını, potansiyelimizi konuşmak istiyoruz. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Gökçen Hanım.
Enerji bizim yumuşak karnımız diyelim. Çünkü hem ciddi bir koridor konumundayız hem de son kullanıcı olma anlamında Türkiye'nin önemli bir potansiyel içerdiğini biliyoruz. Enerji piyasası, dünya enerji piyasasının göz önünde bulundurulduğu zaman bizi, Türkiye'yi nereye konumlandırmak lazım Ali Bey?
Öncelikle böyle güzel ses getiren ve dikkat çeken bir programı organize ettiğiniz için siz ve ekibinizi tebrik ediyorum.
Sağ olun. Sağ olun.
Türkiye, sizin de altını çizerek bahsettiğiniz gibi enerjide çok stratejik bir bölgede ve bunun avantajlarını ve dezavantajlarını fazlasıyla yaşıyoruz. Onun yanında dünya geneline baktığımızda en çok elektrik tüketen, enerji tüketen ülkeler sıralamasında da 15. sıradayız. Ve bu tükettiğimiz enerjinin de büyük bir çoğunluğunu %80 civarında olan kısmını da dışa bağımlı olarak yaşıyoruz. Bizim AK Parti politikalarını devreye koyduğumuz günden beri bu oran azalmaya başladı ama yeterli seviyeye geldi mi? Gelmedi. Bunlar için neler yapmamız lazım? Sağ olsun Enerji Bakanımız, biz hükümete ilk geldiğimiz günde ki Enerji Bakanımız Hilmi Güler'in atmış olduğu temellerle bugüne kadar çok güzel işler yapıldı. Şu anki mevcut Enerji Bakanımız Sayın Berat Albayrak'ın da yeni politikalarıyla enerji tarafında hız vermeye başladı. Ve cari açıktaki en büyük problem olan enerjiyi minimum seviyelere indirmek üzere adımlar atıyoruz. İşte son 10 yılımıza baktığımızda cari açık enerji için dışa bağımlı harcadığımız para 385 milyar dolar.
Çok ciddi bir rakam.
2016 OVP verilerine bakıyoruz. 2016'da cari açığımızın ne olacağı aşağı yukarı 30 milyar dolar civarlarında olacak. Son 10 yılda enerji harcadığımız paraya bakıyoruz, 385 milyar dolar. O zaman bir şeyler yapmamız lazım ve hızlı bir şeyler yapmamız lazım. Cari açığı azaltacak, Türkiye'nin refah düzeyini artıracak eylemler ortaya koymamız lazım. Bununla da ilgili yeni strateji planları açıkladık. Bununla ilgili hızlı yol almaya devam ediyoruz.
Ali Bey, ya enerjiyi daha ucuza mal etmeye çalışacağız bu cari açığı azaltmak için daha ucuza alacağız ya da kullanımı kısma gibi bir ihtimal yok çünkü Türkiye gelişmekte olan bir ülke, ya da kendi kaynaklarımızı kullanmaya başlayacağız. Bizim potansiyelimiz nedir yeraltı kaynakları anlamında, enerji potansiyeli?
Şimdi enerjiyi 3 farklı başlık altında inceleyebiliriz. Bunlardan bir tanesi fosil enerji kaynakları. Fosil enerji kaynakları dediğimiz nedir? Petrol, doğalgaz ve kömürdür. Burada da şöyle bir süreç önümüze geliyor. Fosil enerji kaynakları ömrünü bitirmek üzere kaynaklar. Yani petrole baktığınızda yapılan istatistikler, araştırmalar ve incelemeler neticesinde 40-50 yıl bir ömrü kaldığı söyleniyor. Doğalgaza baktığınızda 60-70 yıl bir ömrü kaldığı söyleniyor. Kömüre baktığınızda 150-200 yıl arasında bir ömrünün kaldığı söyleniyor. Peki o zaman ne yapacağız? Ülkemizin doğalgaz kaynakları yetersiz. Ülkemizin Petrol kaynakları yetersiz. Kömür tarafında ciddi rezervler elde etmeye başladık. Sayın Cumhurbaşkanımızın bir önceki konuşmasında altını çizdiği gibi ülkemizin bir ucundan diğer ucuna kadar yer altında çok güzel bir kömür damarının tespit edildiği söylendi ve bu çıkartılmaya başlandı. Geçen Sayın Enerji Bakanımızın altını defaatle çizerek söyledi. Biz kömürde elektrik üretimini %12'den 16'lara çıkardık dedi. Doğru, 12'lerden 16'lara çıkardık ve çıkartacağımız da daha çok rakamlar var. Ama diğer taraftan da çevreciler eylem yapmaya başladı. İşte ülkeyi kirletiyorsunuz, dünyayı kirletiyorsunuz diye. Haklılar mı? Değiller. Dünyaya baktığımızda kömür enerji kaynaklarını kullanan ülkeler arasında Amerika %45'ini kömürden sağlıyor. İngiltere'ye baktığımızda %39'unu kömürden sağlıyor. Polonya'ya baktığımızda %84'ünü kömürden sağlıyor. Dünya ortalamasına baktığımızda dünya %40'ın üzerinde kömürden elektrik üretiyor. Peki bu insanlar dünyayı kirletmiyor, biz mi dünyayı kirletiyoruz? En son geçenlerde bir ihale yaptık, Çayırhan ihalesi. Yakından takip eden arkadaşlar da gözlemlemişlerdir. Oradaki teknik şartnamede çok hassas konularımız vardı. Avrupa kriterlerini, Avrupa Birliği kriterlerini baz aldık ve o kriterleri de biz kendimiz yeniledik.
Yani üretim için <clears throat> gerekli olan standardı uluslararası standartlar seviyesinde değerlendirmek gerekiyor. Biz de onun üzerine çıkıyoruz.
Biz onun üzerine çıkıyoruz. Özellikle işte kömürle elektrik üretiminde 3 farklı faktör vardır. Bunlardan bir tanesi azottur, bir tanesi kükürttür, bir tanesi de petrokilerdir. Şimdi bunlara baktığımızda Avrupa Birliği kriterleri diyor ki 1 metreküp havada 200 mikrogram azot olacak diyor. Biz Çayırhan ihalesinde teknik şartname demişiz ki 200 fazla, 134 olacak. Dönmüşüz partikülerde. Avrupa Birliği demiş ki 40 mikrogram olacak. Biz demişiz ki fazla, 23 olacak. Biz bu ülkeyi seviyoruz, biz bu dünyayı seviyoruz. Bu ülkenin ve dünyanın daha temiz olması lazım demişiz. Dönmüşüz kükürte 123 mikrogram olacak demişler. Biz demişiz ki 34 olacak. Bunun üzerine çıkmamamız lazım. Şimdi soruyoruz çevrecilere. Yani bu ülkeyi, bu dünyayı sizler mi bizden daha çok seviyorsunuz yoksa bizler mi sizden daha çok seviyoruz?
Tartışılan konulardan bir tanesi de nükleer enerji. Nükleer enerji konusunda yaşanan gelişmeleri nasıl değerlendiriyorsunuz? Santraller inşa edilmeye başlandı. Bu konuda da itirazlar var. Türkiye bu anlamda da uluslararası standartların üzerine çıkmayı hedefliyor mu?
Hedefliyor. Nükleer santral olmazsa olmaz bir şeyimiz. Enerjinin minimum maliyetlere üretilebilmesi için nükleer santrallerin olması lazım. Dünya geneline baktığımızda dünyanın önde gelen 31 tane ülkesinde toplam 498 tane nükleer santral var. Bizim ülkemizde şu anda hala nükleer santral yok. Geç kalınmış bir adım. Bir an önce devreye koyulması gereken bir adım.
Bize nüfusu olarak en yakın olan ülke 80 milyon nüfusa sahip Fransa. Fransa'ya dönüp baktığımızda 58 tane nükleer santrale sahip bir ülke. Şimdi bu ülkeler kendilerinde 50 tane, 60 tane, 70 tane nükleer santral barındırıyorlar. Hiçbir tehlike arz etmiyor. Hiçbir sıkıntı yaratmıyor. Biz Türkiye'ye bir tane nükleer santral yapacağız dediğimiz zaman dünya ayağa kalkıyor. Niye? Diyorlar ki siz bağımlısınız, bize bağımlısınız ve bu bağımlılıktan kopmamanız lazım. Bunun için bizim her taraftan bazı dernekler, vakıflar, çevre örgütleriyle sıkıştırmaya çalışıyorlar. Ama ne yaparlarsa yapsınlar. Nükleer santralde hızlı yol almaya başladık ve bundan sonraki adımlarımız da hızlı olacak.
Bir yandan da bu insanların özellikle nükleer santrallerin inşa edildiği alanlardaki yaşayan insanların kaygılarını gidermeye yönelik bir takım çalışmalara ihtiyaç var mı?
Kaygıları olmasın. Yani biz yıllardan beri bu fizibilite çalışmalarını yaptık. Yani dün karar alıp bugün uygulayan bir hükümet değiliz. Böyle bir devlet değiliz. Nükleer santral konusu bu ülkede 15-20 yıldır konuşuluyor. Yerleri 15-20 yıldır analiz ediliyor ve bugün itibariyle uygulamaya geçiyor. Yani biz AK Parti hükümeti olarak hiçbir zaman akşam yatıp sabah uygulamaya başlamadık. En basit örnekten son günlerde yaşadığımız sistemlere baktığımızda da başkanlık tartışmasını bile yıllardan beri biz halkımızla istişare ediyoruz. Ve netice itibariyle yeni bir noktaya geldik. Yani biz halkımıza sormadan halkın refahını ve düzenini daha iyi bir potansiyele getirecek eylemler ve hareketler yapmak için kendimizi adadık. Onun haricinde bir şey yapmayız.
Hı hı.
Rahat olsun vatandaşımız.
Şimdi bu nükleer enerji konusunda ben de hemen müsaadenizle ufak bir parantez açayım. Bu konuda hassasiyet gösteren Avrupa Birliği ülkelerini Türkiye'nin sınırının hemen ötesinde Ermenistan sınırları içerisindeki Metsamor nükleer santraline de tepki vermeye davet edelim. Çünkü deprem bölgesinde son derece eski bir teknolojiyle yapılmış bir nükleer santral, bir deprem olması durumunda doğrudan etkilenecek olan iller Türkiye'nin doğu illeri.
Doğru.
Aynı hassasiyeti umarız Ermenistan'da da gösterirler diyerek devam edelim.
Oralarda da gösterelim.
Peki yenilenebilir enerji kaynaklarından da konuşalım mı?
Evet.
Türkiye bu anlamda zengin.
Çok zengin. Cenab-ı Allah bu ülkeyi zengin yaratmış. Ama bugüne kadar biz bu zenginlikleri yer altından yer üstüne çok çıkartmamışız. Bugünlere saklamışız. Bugünlerde de artık bunları çıkartmanın zamanı geldi. Gene AK Parti hükümetiyle beraber doğal enerji kaynaklarımızın farkına vardı Türkiye. Hidroelektrik santraller, adına kısaca HES dediğimiz santraller yapılmaya başlandı. En son işte Çevre ve Orman Bakanımız, Cumhurbaşkanımızın katıldığı bir programda 422 tane hidroelektrik santrali sisteme aldık ve devreye aldık. Onun yanında hızla günden güne artan GES dediğimiz güneş enerji santralleri, RES dediğimiz rüzgar enerji santralleri. Bunların sayısı gün geçtikçe artıyor. Şimdi en son alınan kararla Konya bölgesine güneş enerji santrali bölgesi ilan edildi.
Ne kadar uygun bir alan değil mi Konya?
Çok uygun, güneşin çok bol olduğu yer. İşte biraz önce altını çizerek de söylediğimiz gibi yani Cenab-ı Allah bu ülkeye nimeti vermiş. Güneş gün sayımız dünya ortalamasına baktığımızda çok çok üzerinde.
Yani rüzgar dediğimizde buna keza. Bunun yanında şu anda gündemde olmayan fakat bizim bir zenginliğimiz olan diğer kaynaklarımız da var. İşte dalgadan, denizlerimizdeki dalgadan elektrik üretimi. Onun haricinde jeotermalden elektrik üretimi. Burada altı çizilecek en büyük özelliklerden bir tanesi jeotermal.
Doğru.
Ve devletimiz de bununla ilgili çok ciddi adımlar attı, stratejiler yaptı. Kuzeyde Marmara'dan başlayan, güneyde Manisa, Aydın, Denizli içeri alan bir geniş alan içerisinde çok ciddi jeotermal alanlarımız var. Yerin 6000 metre altında 3000 santigrat dereceye ulaşan eğri granitlerimiz var. Bunların tespitleri yapıldı.
Hı hı.
Sondaj çalışmaları da devam ediyor şu anda. Peki bu yapılan çalışmalar neticesinde şu anda hangi noktaya geldik?
Hı hı.
200 santigrat dereceye kadar ulaşan suyu elde etmeye başladık.
Yok ciddi.
Şimdi öyle bir şey var ki yerin altında 6000 metre altında adeta bir çaydanlık gibi sürekli kaynayan, sürekli sıcak olan bir granitimiz var.
Nasıl enerji üretiliyor buradan Ali Bey? Hı hı.
Bu granitin etrafında eğer bir su varsa o su sıcak su haline gelişiyor ve suyun buharından elektrik üretiyoruz. Eğer granitin yanında suyumuz yoksa oraya sondaj çalışmalarıyla yeni bir kanal açıyoruz. Doğal soğuk suyu gönderiyoruz. O çaydanlık dediğimiz granit suyu ısıtıyor, bize tekrar gönderiyor ve biz oradan buhar üretiyoruz. Şimdi ilk başta söyledik, işte fosil kaynakların bir ömürleri var. 40-50 yıl, 60-70 yıl, 150-200 yıl.
Hı hı.
Bu jeotermalde yer altındaki eğri granitin ömrünün ne kadar olduğunu şu anda bilim adamlarımız kestiremiyor.
Peki buradan ürettiğimiz, yani bu jeotermalden ürettiğimiz elektrik mesela bir fabrikayı bu kadar büyük rakamlardan mı bahsediyoruz? Yoksa sadece turistik olarak kullanılabilecek bir şeyden mi bahsediyoruz?
Tabii tabii, çok ciddi rakamlardan bahsediyoruz. Hayır. Çok ciddi rakamlardan bahsediyoruz. Şu anda Türkiye'nin önde gelen firmaları da o bölgeye zaten kamu özel ortaklık yapısıyla yatırım yapmaya başladılar. Ciddi sondaj çalışmalarımız var. Buradaki önümüzdeki en büyük etkenlerden bir tanesi maliyetlerin çok yüksek olması, sondaj maliyetlerinin çok yüksek olması. Öyle olunca orada işler biraz yavaş ilerliyor. Ama günün sonunda dünya zaten fosil yakıtları tükettiğinde ellerine dönüp baktıklarında işte kaya gazı ve sıcak granitler kalacak.
Kalacak.
Öyle olunca da Türkiye'nin en genç jeotermal altyapısına sahip, dünyanın en genç jeotermal altyapısına sahip ülke Türkiye.
Bu çok önemli.
Kavganın büyük bir çoğunluğu da buradan kaynaklanıyor zaten. Ama elhamdülillah biz bunun da üstesinden geleceğiz ve buradan çok ciddi elektrik üretip dışa olan bağımlılığımızı bitirip güzel işler yapacağız.
Şimdi bu yeni bir alan, tıpkı Amerika Birleşik Devletleri'nin o dışa bağımlılığını dengeleyebilmek için kaya gazını devreye sokması gibi Türkiye'de bu kaynağını çok rahatlıkla devreye sokabileceğine dair sinyalleri sizden aldık.
Evet.
Bağımlılık demişken Rusya ile olan doğal gaz bağımlılığımızı konuşmadan geçmek olmaz. Hanelere giren bir şey enerji. Kış aylarını yaşadığımız dönemde özellikle bu enerji fiyatları her hanede konuşulan bir husus. Bu konuda bir indirim bekliyor musunuz? Buna ilişkin bir çalışma var mı?
Şimdi kullandığımız doğalgazın %98'ini dışarıdan ithal ediyoruz. Böyle olunca kendi üretmediğiniz tamamen dışa bağımlı bir sistem. İşte 9-13 Ekim'de İstanbul'da Dünya Enerji Kongresi düzenlendi.
Evet.
Yaklaşık 3000 delegenin katıldığı, 250 konuşmacının olduğu bir kongreydi ve biz de ev sahipliğini yaptık. Orada Rusya Devlet Başkanı da vardı. Azerbaycan, Venezuela, işte Kıbrıs, Türkiye, birçok ülke vardı. Ve orada bu projelerin hepsi altı çizerek konuşuldu. Sayın Cumhurbaşkanımız son dönemde Rusya ile ilişkileri çok kuvvetli. Çok güzel bir noktaya geldik. Bundan sonra halkın menfaatine her türlü indirimler, her türlü yaklaşımlar iki ülke arasında sağlanacaktır. Yapılacak bir şey varsa bakanlığımız ve devletimiz bununla ilgili her türlü adımı atacaktır.
Hemen buradan biz de değerli izleyicilerimiz için paylaşalım. Bugün AK Parti grup toplantısından sonra yapılan açıklamaya göre Başbakan da Rusya'ya gidiyor. Aralık ayı içerisinde önemli temasların olmasını bekliyoruz. Enerji anlamında da koridoruz. Koridor olmak önemli ama satıcı olmak da önemli. Bu anlamda Avrupa ile Doğu arasında bir köprü olmak iddiamız. Önümüzde engeller var mı? Avrupa Birliği ile yaşadığımız bu kriz mesela enerji sektörüne de yansıyabilir mi?
Avrupa Birliği ile yaşadığımız kriz aslında Avrupa Birliği'nin aceleci tavrından kaynaklanıyor. Yani bugüne kadar Avrupa Birliği ile biz bir takım işler yaptık. Eğer Avrupa Birliği de bundan sonraki dünyada daha güzel işler yapmak istiyorsa olmazsa olmazlardan bir tanesi Türkiye. Türkiye'siz hiçbir şey yapamazlar. Enerji tarafında da diğer taraflarda da ve nitekim dün akşam işte Avrupa Birliği ülkeleri bir araya geldi ve bir açıklama yaptılar. İşte Türkiye ile olan görüşmelerin devam edilmesine, Türkiye'siz sürecin sıkıntı yaşayacağına ve bununla da ilgili birliktelik içerisinde düzgün hareketler yapılacağını söylediler. Avrupa her zaman bize bir soru işaretiyle yaklaşıyor. Her zaman kafalarında bir kuşku var. Ama ben diyorum ki rahat olun. Yani bizim yaptığımız ve yapacağımız şeyler dünyanın menfaatine şeyler. Biz bugün itibariyle dünyayı sıkıntıya sokacak hiçbir şey yapmadık. Bundan sonra da yapmayacağız.
Ali Bey, size siyaset konuşmayacağız dedik ama programın son bölümüne girerken ben size bu gündeme ilişkin de birkaç soru sormak istiyorum müsaadenizle. Özellikle son Cumhurbaşkanı'nın yaptığı açıklamalar önemli. Avrupa Parlamentosu Başkanı'na sen kim oluyorsun? Bu millet karar verir ne yapacağımıza dedi. Önemli bir açıklamaydı. Grup toplantısında Başbakanın açıklamalarını da dinlediniz. Gerilen bir süreç var. Bu idam tartışmaları ile beraber gerilen bir süreç var. Nereye kadar sürer? Siz Avrupa Birliği'nin Türkiye'siz bölge politikası geliştiremeyeceğini söylüyorsunuz ama bir kırılma yaşama ihtimalinden de insanlar endişeli. Böyle bir ihtimali görüyor musunuz?
Şimdi Avrupa Birliği ön yargılı. İlk önce bu ön yargılarını bir kenara koyması lazım. Ve bizimle masaya oturması lazım.
Yani o kafasında hayal ettiği Türkiye gerçekteki Türkiye değil. Gerçekteki Türkiye'yi görmesi lazım. Uzaktan bakmayla Türkiye anlaşılmaz. Gelecekler, Türkiye'yi gezecekler. Türkiye'deki halk neler yapıyor? Halkın memnuniyet seviyesi nerelerde? Hükümetle halk arasındaki diyalog hangi aşamalarda, bunları izleyecekler.
Geliyorlar ama tek bölgeye gidiyorlar. Bazı gruplarla, bazı gazetecilerle görüşüyorlar.
Ya buna da gelme diyemeyiz. Yani halka inmedikten sonra, sokaklarda gezmedikten sonra, yani ciddi bir anket çalışması yapmadıktan sonra Türkiye'ye gelmiş olmuyorlar.
Doğru.
Ve diğer tarafta bizim en hassas olduğumuz nokta teröre verdikleri destek.
Evet.
Yani biz dünyanın hayrı için, selameti için adımlar atarken dünyanın bazı ülkeleri bizim şer odaklarıyla karşı karşıya kalmamızın temelini sağlıyorlar ve onlara destek veriyorlar. Sayın Cumhurbaşkanımızın altını defaatle çizdi. Dosya gönderiyoruz diyor. Ve gönderdiğimiz dosya sayıları öyle 3 ile 5 ile 100 ile 200 ile 300 ile 500 ile değil. 3000 dosya, 4000 dosya, 4500 dosya göndermişiz. Ve ispatlı, delilli, alt tarafında her şey olan dosyalar. Bunların iadesini gerçekleştirin. Bunlara sahip çıkmayın diyoruz. Ama samimiyetsiz bir davranışla onlar hala onlara kucak açıyorlar ve onları destekliyorlar. Bizim yanımızda olmayan, bizim menfaatlerimizi gözetmeyen bir Avrupa Birliği, bir dünyayla bu noktaya gelmemiz çok doğal.
Doğru.
Aynı masaya oturmamız lazım, aynı perspektiften bakmamız lazım ve doğrultumuzun aynı olması lazım. O zaman birbirimizi anlama gibi bir handikapımız olamaz.
Her şeyden evvel terör ve terörist tanımının galiba üzerinde uzlaşmak gerekiyor. Bizim terörist dediğimize siz insan hakları savunucusu derseniz orada uzlaşı sağlamamız mümkün değil. Amerika Birleşik Devletleri de Suriye'de aynı şeyi yaşıyoruz.
Aynen.
PYD konusunda biliyorsunuz. Bugün Alman Dışişleri Bakanı ile Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu bir araya geldi. Yine çok sert mesajlar geldi. Özellikle Almanya'daki PKK yapılanmasına ilişkin adım atmalarını bekliyoruz. Adım atmazlarsa Cumhurbaşkanı'nın dediği gibi halk oylamasına sunulabilir mi Avrupa Birliği süreci?
Sunulur. Yani halkımızın fikrini biz her zaman birinci önceliğimiz olarak kabul ettik. Halkımız ne dediyse hep onun yanında olduk ve o doğrultuda hareketler ettik.
Hı hı.
Onların istemediği hiçbir şeyi biz bugüne kadar yapmadık.
Hı hı.
Bundan sonra da yapmayız. Ama halkımıza Avrupa Birliği'ne girelim mi girmeyelim mi diye sormamak lazım.
Hı hı.
Halkımıza Avrupa Birliği'ne girdiğimizde neler olacak, girmediğimizde neler olacak? Bunlara istinaden bu birliğin içerisinde olmamız lazım mı, olmamamız lazım mı? Bunları sormamız lazım.
Hı hı.
Yani vatandaş sadece Avrupa Birliği'ne girdiğinde buradan kendisinin yurt dışındaki bir takım ülkelere rahat gidip geleceğini, orada yaşayacağını düşünmemesi lazım. Aynı zamanda onların da buraya geleceğini, burada eli kolu boş gezerek dolaşabileceklerini de düşünmesi lazım.
Doğru. Doğru.
Biz artık eski Türkiye değiliz. Yeni Türkiye'yiz. Dünya ekonomisinde çok ciddi yerimiz var. Refah düzeyimiz çok ülkeye göre daha yukarılarda. Öyle olunca sadece biz gitmeyeceğiz, onlar da buraya gelecekler ve Yaptırımları olacak. Bunun komple alt detaylarıyla masaya yatırılması lazım.
Türkiye elini taşın altına koyuyor. Özellikle bu mülteciler meselesinde Avrupa'nın da bunu görmüş olması gerekli. Bunu sadece bir hani Türkler gelecek bize yerleşecek şeklinde değerlendiren bir Avrupa mantığıyla zaten ilerlemek çok mümkün görünmüyor. Anayasa çalışmalarına da bakalım. Bugün MHP Genel Başkanı Sayın Devlet Bahçeli'nin de bir açıklaması vardı. CHP'ye de çağrıda bulundu. Anladığım kadar naz etme artık dedi.
Naz etme artık dedi.
Aynen öyle, bu tabiri kullandı. Ne dersiniz? CHP'nin durumunda bir yumuşama olabilir mi? Bu anayasa çalışmalarına katkı sağlayabilir mi? Daha doğrusu başkanlık ön şartını görmezden gelebilir mi CHP?
Şimdi CHP bu ülkede siyaset yapmak istiyorsa, bu ülkenin menfaatlerine adım atmak istiyorsa bu yeni anayasa paketiyle ilgili masaya oturması lazım. Masaya oturup paketin içeriğinde neler var bunları görmesi lazım. Ondan sonra konuşması lazım. Yani bugün Sayın Bahçeli'nin söylediği resmi olarak paket elimize ulaştı dedi. Bugün ulaştı. MHP'nin eline ulaşan paket şu anda CHP'nin eline ulaşmadı. Niye? Talep etmediler çünkü. Talep etsinler, onların da eline ulaşsın, bir incelesinler. Yani biz neler yapmışız? Beğenmedikleri varsa bunları not etsinler. Eksik buldukları varsa bunları not etsinler ve ortak bir paydada buluşalım. Eğer bu ülke bizimse, bu ülkeye hep beraber sahip çıkacaksak el ele, gönül gönüle, Bahçeli de bugün cümlelerinde bunlardan bahsetti. El ele, gönül gönüle, akıl akıla güzel işler yapalım dedi. O zaman masaya oturmadan, paketi bilmeden, maddeleri görmeden neye itiraz ediyorlar? Bunu da anlamak anlaşılır gibi değil doğrusu.
Ali Bey, Sayın Bahçeli'nin sözlerinde bir kelime var. Teklifte başkan geçmiyor, Cumhurbaşkanı tabiri kullanılmış. AK Parti'nin anayasa değişikliği içerisinde başkanlık olmaması ihtimali var mı?
Şimdi ben de onu Bahçeli'den duydum ve çok da şaşırmadım aslında. Yani biz bu ülkede hiçbir zaman yeni bir tek adam buluşturmaya kalkmıyoruz. Biz bu ülkenin yönetim sistemini en iyi şekilde nasıl olur bunu merak ediyoruz ve araştırıyoruz. Yaklaşık 10 yıldır konuştuğumuz bir mevzu. Yani bu ülkenin tekli bir sistem, başkanlık sistemiyle yönetilmeli mi, yönetilmemeli mi? En son 7 Haziran seçimlerinde ve 1 Kasım seçimlerinden sonra ciddi istişareler yaptık. Gerek parti içerisinde, gerek parti dışarısında. Yani bütün il ilçe örgütlerimiz bir araya geldi ve başkanlık modelinin nasıl olacağını konuştuk. Bugün Bahçeli'nin söylediği, yani başkanlık sistemi geçmiyor, Cumhurbaşkanlığı geçiyor dediği sonucuna bakmak lazım. Yani biz ne diyoruz? İki başlılık olmasın, iki farklı düşünce olmasın, birbiriyle çekişen, birbiriyle ters düşen bir yönetim sistemi olmasın, tek mekanizmadan yönetilen bir sistem olsun. Bunun adına başkanlık diyebilirsiniz, bunun adına cumhurbaşkanlığı diyebilirsiniz, bunun adına başka bir şey de diyebilirsiniz. Bizim orada derdimiz başkanlık, altını böyle CHP'nin çizdiği başkanlık diye değil. Bu ülkenin daha iyi nasıl yönetilebileceği şekli.
Orada da işte anayasa paketinde de gönderdiğimiz 100 maddelik pakette de içeriyor. Yani başkanlık olmuş, cumhurbaşkanlığı olmuş, bunlar hiç önemli değil. Önemli olan yönetim modelinin halkın yararına bir model olması.
Sistemi revize etmek. Referandumdan hayır çıkma ihtimali de elbette ki bütün referandumlarda olduğu gibi var. Böyle bir şey olursa geriye dönüş var mı?
Olur yani, biz halkın istemediği hiçbir şeyi bugüne kadar yapmadık. Demek ki uygun zaman değilmiş deriz. Anayasa paketimizi tekrar gözden geçiririz. Şartlarımızı tekrar gözden geçiririz. Uygun olduğu zaman da tekrar halkımıza sorarız. Onlar kabul etmeden bir şey kolay kolay yapmayacağız.
Önümüzdeki dönemde bütün bugün konuştuğumuz konuları, enerji başlığını, başkanlığı, anayasa çalışmalarını ve Avrupa Birliği ile ilişkileri konuşmaya uzun süre devam edeceğiz gibi görünüyor.
İnşallah.
Çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldınız, değerli görüşlerinizi paylaştınız.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun, var olun.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederiz.
Evet efendim, süremizin sonuna geldik. Yarın Detay 13'te yine gündemin öne çıkan başlığını konuşacağız. Saatler 13'ü gösterdiğinde TRT Avaz ekranlarında olacağız. Sizleri de ekran başına bekliyoruz. O zamana dek hoşçakalın.